Eşitlik ve haktan şundan bahsediyoruz arkadaşlar. Bir kız, bir erkek çocuğunuz var. Aynı yaştalar, aynı okulları okudular, aynı başarı düzeyindeler. İkisi de aynı işi yapıyor. Erkek çocuğunuzla kız çocuğunuz aynı ortamda çalışmaya başlıyorlar. Erkek aynı işi yapmasına rağmen kızınızdan daha yüksek para kazanıyor.
Maaş alıyor.
Eşitlik derken bundan bahsediyoruz. Bir kız, bir erkek çocuğunuz var. İkisi de çok başarılı, hatta belki kız birazcık daha başarılı. İkisi de üniversiteyi bulunduğunuz ülkenin başka bir şehrinde kazandı. Erkek çocuğunuzu gönderiyorsunuz ama kız çocuğunuz için diyorsunuz ki yok, şehirde bir okul olsun. Şeyi falan bir tarafa koyuyorum. Yani onlar çok başka başka kolları, işte güvenliktir, odur, budur, aman ortam kötüdür, oğlunuz için ortam kötüdür diye düşünmüyorsunuz ama kızınız için bunu düşünüyorsunuz. Gece halı sahaya maç yapmaya gidiyor oğlunuz ve akşam saat on birde geleceği zaman siz hiç endişe etmiyorsunuz. Kızınız ama akşam arkadaşlarıyla beraber sadece kahve içmeye gitmek istediğinde ya da parkta oturmaya gitmek istediğinde bu saatte kız çocuğu dışarıda yok diyorsunuz. İşte hak ve eşitlik dediğimiz nokta kız ve erkek çocuklarınızı aynı haklarla, aynı eşitlikte ve aynı fırsatta büyütebilmek.